Son bir şey, şöyle bir hediyemiz var.
Ay hiç hediye hiç gerek yok.
Yo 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 gerçekten.
Bir şey söyleyeyim. Ya, aa, bir de hayır hiç hiç gerek yok.
Yo e, yo yo.
Benim var zaten Allah. Çok tatlısınız ya ama çok teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim. Öğrenci olan kardeşine hediyemiz olsun o zaman, olur mu?
Tamam. Tamam.
Bunun karşılığında sana küçük bir hediyem var.
Gerek yok ama.
Yasin, AirPods. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Pardon, pardon. Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum da. Duyuyor musunuz?
Şimdi duyuyorum.
Ha, iki dakika telefonunuzu kullanabilir miyim? Benim dakikam bitti de.
Ne için kullanacaksınız?
Şey, acil bir durum vardı. İki dakika yanınızda dururum yani.
Tamam ama o zaman uzaklaşmayın, olur mu?
Ha, olur.
Kimi arayacaksınız?
Annemi aramam lazım da iki dakika.
Tamam, şöyle arayabilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim. Alo, anne ben Doğukan Doğukan. Anne üniversite kayıtlarımı falan şeyimi yaptım ben. Bir şey diyeceğim de otelde kalıyordum ya burada. Ya eşyalarımı falan, paramı falan hep çalmışlar da. Tamam, bir sakin ol, sakin ol anne. Şimdi akşama kalacak yerim yok. Bir de anne sakin ol. Anne niye ağlıyorsun? Bir saniye bir sakin ol. Tamam, şu an karnımı falan doyuramadım. Parasal olarak sıkıntım var. Babam maaş almadı mı? Ne zaman alır? Anne sakin ol, ağlama lütfen. Tamam, teyzemleri aradım açmıyorlar anne telefonu. Herhalde bilmiyorum, yoklar galiba evde. Aradım açmıyorlar. Tamam sen sıkma canını, tamam sıkıntı yok, ben bir şekilde bulacağım. Tamam sen canını sıkma, ben ayarlayacağım anneciğim. Tamam anneciğim ağlamaz mısın lütfen? Tamam sakin ol, ben yine senden ulaşan bir numaradan bir hanımefendiden aldım şimdi telefonu. Bu numarayı arama yani. Tamam şu an kapatmam lazım, görüşürüz. Halledeceğim ben. Kusura bakmayın.
Sorun değil, sorun değil. Adınız Doğukan'dı galiba, değil mi?
Ha e- evet şey ben söyledim, aramazlar merak etmeyin.
Yok, arasalar da sorun değil ama sanırım hırsızlık olayı oldu.
Ya
Benim de başıma geldi, anlarım.
Ya şöyle, şöyle bir durum, ben otelde kalıyordum burada, üniversite okumak için doğudan geldim. Bugün çıkacağımı biliyorlardı galiba. Sabah işte kahvaltıya diye çıktım. Sonra baktım cüzdanımı falan her şeyimi unutmuşum. Geri döndüm otele. Döndüğümde her şeyimi almışlar. Kamera kayıtları yok diyorlar. İşte sıkın.
Yani yaşayan bilir. Benim de benzer bir durumum olmuştu ee, ve çok travmatize de etmişti beni aynı zamanda.
Hı hı.
Eğer yanlış anlamayacaksan, hani ben telefon konuşmanda duydum çünkü.
Evet. Ne? Yok. Yok ger yok gerçekten. Hayır hayır hayır.
Hayır, hiç hiç itiraz etme lütfen. Benim kız kardeşim de başka bir memlekette üniversite okuyor.
E,
O da öğrenci.
aa öyle mi?
Zaten çok fazla nakit de yok üstümde. En azından En azından bunu kabul et.
Yo olur mu yani?
Bir öğün yemek yiyebilirsin. Bu arada ben hastanede çalışıyorum.
Ya bu hı hı.
Eğer ihtiyacın varsa, hani erkek arkadaşlarımız falan var, kalacak yer sıkıntın varsa onlara da söyleyebiliriz bu arada. Seni misafir de ederler. Hiç dert etme yani kendine.
Yani nasıl olur bilmem ki ya.
Ben sana adresi vereyim.
Bunlar a
Çalıştığım hastanenin adresini vereyim. Oraya gel.
tamam.
Bir orada birkaç erkek arkadaşımız var, tekniker arkadaşlarım da var.
Hı hı.
Onlara da söylerim. En azından hani birkaç gün seni misafir de edebilirler.
Hı hı.
Bak sen de öğrenciymişsin.
Evet.
Öyle yapalım.
Yani şimdi bu olmadı ama gerçekten ben bunu tamam.
Yok yok, oldu. Çok güzel oldu. Sen hatta hem benim numaramı kaydet hem de adresi de yaz.
Tamam olur.
Ee,
Numaranızı kaydedeyim yani ben bunu ödemek isterim gerçekten hani.
tamam bak şöyle yapalım o zaman.
Hı hı.
Madem çok geri ödemek istiyorsun. Bir gün üniversiten biter.
Hı hı.
Bana gelir kahve ısmarlarsın. Olur mu? Önemli değil.
Tamam ben numaranızı alayım o zaman.
Aynen bak yaz numaramı.
Tamam.
Adresi de yazarsın.
Tamam çok teşekkür ederim bu arada ya gerçekten.
Rica ederim, ne demek. Hiç lafı bile olmaz.
Tamamdır.
Söyleyeyim sıfır beş yüz otuz beş.
Tam neydi isim?
Neval.
Neval yardım eden diye kaydedim de <laughs> aklımda kalsın.
<laughs>
Çok teşekkür ederim Neval. Yani bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Rica ederim. Rica ederim. İyilik bile değil, lafı bile olmaz.
Ee,
Hiç çekinme, aramaktan da çekinme. Saat kaç olursa olsun da arayabilirsin. Tamam?
tamamdır. Teşekkür ederim.
Tamam.
Sağ olun.
Görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Gerçekten siz de görüşürüz.
Hoşça kal.
Şey isim neydi demiştiniz?
Neval.
Neval, sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi günümüzde böyle şeyler yaşayan insanlar çok oluyor.
Evet.
Ben aslında onları canlandırıyordum. Yani yani şöyle, şurada bir arkadaşım var ağaçların orada.
Nasıl canlı?
Bir, bir video çekiyorum.
<laughs> Dolandırıcılık bu.
Yo, normalde sen <laughs> özür dilerim.
<laughs> Ha, travmalarımı tetikledin beni. Hırsızlık bir travmam.
Ee, sana bir şey söyleyeyim mi? Yani normalde sen yardım etmeseydin, sen direkt konuya atıldın ya. Sen konuya atılmasaydın ben senden yardım isteyecektim normalde.
Ya.
Ama sen daha ben konuya atılmadan bana yardımcı olmak istemen gerçekten çok güzel bir şey.
Ya ama işte sıkıntılı bir konu, anladın mı?
Ee, evet.
Hırsızlık benim travmam, ben çok kötü oluyorum.
E- evet. Bir de öğrenciyken böyle bir şey yaşanması daha büyük bir travma.
Evet kesinlikle. Bir de gerçekten kardeşim de üniversite okuyor.
Evet, kesin. Öyle mi?
Ya Allah korusun gerçekten <laughs> başına böyle bir şey gelmesin.
<laughs>
Ya üzüldüm ya. Bir de böyle şey, ilk kez gelmişsin gibi bir öyle bir izlenim veriyorsun.
Öyle mi? Evet. <laughs> Bir
İstanbul'a ilk kez gelmişsin izlenimi hissettiriyorsun.
biraz öyle bir oyunculuk yapmak istedim.
Evet inandım ya sana, yazıklar olsun ya.
Şu parayı vereyim. <laughs> Özür dilerim gerçekten üzdüysem.
Üzüldüm, ağlayacaktım ben.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
<laughs> Vallahi travmalarımı tetikledin ya. Çok kötü oldu.
Fark ettim, yanımda pek fazla belli etmemeye çalıştım da.
Evet ya vallahi.
E, verdiğim para da az bir para değil.
Yok ya bir şey değil, bir öğün anca yiyeceksin.
Önemli olan senin bunu düşünmen.
Evet ya, keşke herkes böyle olsa gerçekten.
Yani evet, telefonu alıp yoluna da bakabilirdin. Çünkü tanımadığın bir bir daha beni görmeyeceksin.
Evet.
Yani
Ya inan İstanbul'a ilk geldiğim, ilk atandığım sene benim başıma böyle bir şey geldi ve yok, sağlık çalışanıyım ben.
öğretmen misin? Ha ta, doğru tabii.
Hastaneye atandım ve atandığım ilk sene evime hırsız girdi.
Şaka yapıyorsun.
Evet evet, o yüzden de bayağı kötü etkilenmiştim. Bir sabah hiçbir şeyim olmayarak uyandım yani, çok kötüydü.
Evet, yani şu anki olayın anısı var gibi bir şey oldu.
Evet evet, o yüzden zaten çok tetiklendim galiba.
Evet. Evet. Son bir şey, şöyle bir hediyemiz var.
Ay hiç hediye hiç gerek yok.
Yo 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 gerçekten.
Bir şey söyleyeyim. Ya, aa, bir de hayır hiç hiç gerek yok.
Yo e, yo yo.
Benim var zaten Allah. Çok tatlısınız ya ama çok teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gerçekten hiç ihtiyacım yok ama var benim zaten.
Yo olmaz gerçekten. Ama bugünün konusu mesela yardım eden birine böyle bir hediye vermekti, ödül vermekti. Yani aslında bunu sen hak ettiğin için sana veriyorum şu an. Gerçekten bunu sanki...
Tamam o zaman kardeşim için alayım bari.
Tamam o zaman evet kesinlikle.
O öğrenci tam onun niyetine yapıyordum çünkü.
Ee, <laughs> evet öğrenci olan kardeşine hediyemiz olsun o zaman, olur mu?
Tamam. Tamam.
Son ricam, dilersen videoyu yayınlamak istiyorum.
Tamam yayınlayabilirsin, hiç problem yok.
YouTube kanalımda. Tamamdır, sağ olasın, teşekkür ederim.
<laughs> Tamam görüşmek üzere.
Ee, görüşmek üzere.
Başarılar diliyorum sana.
Bes sağ olun.
Hoşça kal.
Ya pardon, şey soracağım da e, iki dakika telefonunuzu kullanabilir miyim? Benim dakikam bitti de durum var.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben açayım.
Teşekkür ederim, sağ olun. Alo anne, ben Doğukan Doğukan. Şey diyeceğim de ben üniversite kaydımı falan yaptırdım. Ya bugün otelde paramı falan her şeyimi çalmışlar da. He, cüzdanımı falan her şeyimi çalmışlar. Yemek yemeye çıktım öyle. Yok yemek de yiyemedim. Anneciğim her şeyimi çalmışlar. Şu an dışarıda kaldım. Yani otelde eşyalarımı falan her şeyimi çalmışlar.
Maaşı aldın mı babam? Ne zaman alır? Anneciğim niye ağlıyorsun ya? Tamam ağlama. Ağlama, bir sakin ol, ben halledeceğim. Tamam bir şekilde yapacağım ben, sen canını sıkma. Ben yine sana ulaşırım. Benim dakikam bitti. Bir arkadaşın telefonundan arıyorum. Tamam arkadaş bekliyor da kapatmam lazım. Yok anneciğim yok, hiçbir şey yok yani, her şeyimi çaldılar. Yani üstümdeki kıyafetlerden başka hiçbir şey yok. Yani kalacak yer de yok. Teyzemi aradım, onlar açmadı telefonu, anlamadım. Tamam neyse yapacağım ben bir şekilde, sen şey yapma. Tamam ağlama, haber veririm ben sana. Tamam hadi. Hadi bu numarayı arama, bir arkadaşın telefonundan arıyorum. Kusura bakmayın, sağ olun, teşekkür ederim.
Rica ederim de ben yardımcı olayım size. Yeni geldiniz herhalde İstanbul'a.
Şey ben ya doğudan buraya okumaya geldim de üniversite kaydımı falan yaptırdım. Bugün otelden çıkacaktım, daha uyguna bir yer bulmuştum.
Hı hı.
Herhalde çıkacağım diye soydular mı ne olduysa artık.
Ya olabilir canım. Şöyle yapalım. Ben sana nakit vereyim. Olur mu?
Yok yok yok.
Sen lütfen lütfen.
Yok gerçekten ben kab- kabul edemem gerçekten.
Olur mu öyle şey? Herkesin başına gelebilir. Ya lütfen. Ayıp.
Ya yok, gururuma dokunur, ben şey yapmam gerçekten.
Ya benim başıma da gelebilirdi. Sen beni böyle bırakır mıydın? Olur mu öyle şey? Ne olacak?
Ya öyle de ya ben gerçekten yok yok gerçekten.
Lütfen canım. Ya bak e, üzerimde bu kadar var ya. Lütfen bir işin görülsün. Ondan sonra zaten helalleşiriz.
Yok gerçek ge- gerçekten.
Lütfen lütfen. Gerçekten.
O zaman şey yapalım, ben size ulaşabileceğim bir numara alsam sizden, yani daha sonra ödemek isterim gerçekten, hani yanlış anlamazsın.
Tamam ama hiç problem yok, tamam mı?
Ya yanlış anlama.
Sen bunu al, ondan sonra numaralaşırız biz.
Tamam yok, sen yanlış anlamazsan ben senin numaranı arayayım.
Yok, sorun değil, tamam.
Tamam.
Yok değil.
Çünkü ödemek isterim biliyor musun? Teşekkür ederim. İsim neydi?
Aysu.
Aysu, yardım diye kaydedeyim de seni. <laughs> Hı hı.
Sorun değil, sen bunu al. Gerçekten hiç problem yok.
Ya ben borçlu kalmak istemem gerçekten.
Yani bir gün denk geliriz, ayarlarız, buluşuruz, hiç problem değil.
Ayarlar.
Sen gönlün rahat olsun.
Tamam. Ya çok teşekkür ederim.
Tamam, hiç problem.
Çok sağ ol. Kusura bakma.
Kendine dikkat et.
Tamamdır, sağ ol.
Görüşürüz.
Ee, şey söyleyeceğim de yardımın için çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Gerçekten çok iyi bir insansın. Yani pırlanta gibi kalbin var.
Teşekkür.
Kulak misafiri oldun, yardımcı olmak istedin. Ya bu duruma düşen çok insan var. Aslında ben onlardan birini canlandırıyordum. <laughs> Yani şurada arkadaşım var. Evet, şurada.
Şakalandık mı? <laughs>
<laughs> Oradan çantaların arasından bizi çekiyor. Böyle bir durumda senin tepkin ne olurdu? Onu ölçmek istedim aslında. Gerçekten çok teşekkür ederim. on numara tepki verdin.
Teşekkür ederim.
Şöyle vermek istiyorum. Ne düşündün benim hakkımda?
Yani herkesin başına gelebilecek bir şey yaşamışsın ki burası İstanbul Büyükşehir.
Evet. Tabii. Genelde yani şimdi senden önce birkaç kişi daha yaptım. Mesela telefonu açıyorum, konuşuyorum ama telefonu kapattıktan sonra telefonunu alıp gidiyor. Yardım etmek istemeyenler de oldu. Ee, ya tabii onları da aslında yargılamıyorum çünkü son dönemlerde kimsenin kimseye güveni kalmadı.
Çok fazla suistimal edildiği için
Ama buna rağmen yardımcı olman çok güzel bir şeydi. Bunun karşılığında sana küçük bir hediyem var.
gerek yok ama
Yasin, AirPods. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
ben ya bunu almayayım, hiç gerek yok gerçekten.
Yok yok gerçekten yani genelde şimdi şöyle yardım etmek isteyen insanlar azınlık olduğu için bizim böyle küçük bir ödülümüz var. Çok da bir şey değil zaten.
Ben gerçekten almayayım, hiç gerek yok.
Yok gerçekten bu bir...
Var zaten benim, siz başka birine verirsiniz.
Tamam o zaman sen başka birine ver. Yani sevdiğin birine ol, arkadaşına birine, yani hayırsever bir insansın zaten. Bunu en hak eden kişiye vereceğini biliyorum. Teşekkür ederim. Senden ricam, tek ricam, video yayınlayabilir miyim? Tamamdır, sağ olasın.
Yayınlayabilirsin.
Bir el sallama şansın var mı? Haftaya Doğukan Şamiloğlu YouTube kanalında. Sağ ol.
Tamamdır, teşekkürler.
İyi günler.
Görüşürüz.